Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Men sallâ yevmel cum'a aşra rekât kable hurucil imam. İmam hutbeye çıkmadan Cuma günü on rekat kim kılarsa. Şimdi imam Cuma hutbeye çıkmadan on rekat sığar mı? Sığmaz. Nerede sığar? Ezandan dört rekat zor sığıyor. Bundan kastı ne? Kuşlukta, yani kuşluk derken şöyle, Cuma günü İmam Ebu Yusuf'a göre olacak, kerahat vakti yok. Siz isterseniz camiye erken gidin, yirmi dakika kalana kadar bitirirseniz zaten hiç kerahat yok. Yani normal günde de yirmi dakikaya kadar kurtarır. Fatiha-ül Kitab ve Suret-i İhlas. Şimdi her iki rekatta selam verilirse beş selamla on rekat kılınacak. Her rekatta ne okunacak? Her rekatta çok kolay. Eûzü Besmele ile başlıyorsun. Fatiha-i Şerif, peşine bir kulü Allah'a tek. Bir sorun yok. Şimdi her rekatta bir Fatiha, bir İhlas. Bir Fatiha, bir İhlas. Tamam. Şimdi sonuna oturduğu zaman diyor. Tabii ben bundan anladım. Yani anlaşılan zaten bu. Son selamı verince demektir. Yani on rekat bitti. İşin esas mesele ne biliyor musun? İmam Gazali İhya Ulumuddin'de, bütün kitaplarda, benim dualarım kitabında da var. Hepsinde bakarsanız çok evvelden beri yazılmış bunlar. Cuma günü en faziletli amel, gökleri yerleri dolduracak amel, yüz kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. Yüz kere. Tesbih namazı kılsan üç yüz kere. Bu yüz kere. Şimdi on rekat kolay mı? Bir Fatiha bir İhlas'tan kıldık mı? Dikkat! Feyni se'elallah şehâde teşhede. Bu adam peşine ne isteyecek? Burada sipariş veriyor. Dört tane sipariş var. Ya Rabbi ben mutlaka şehit olmak istiyorum. Mutlaka. Şehit olursan biliyorsun anadan doğmuş tertemiz gidiyorsun ahirete. Nebiler, sıddıklar, şehitler üçüncü zümreye geçiyorsun. Ya Rabbi ben mutlaka şehit olmak istiyorum. Biliyorsun ümmetimin şehitleri çoktur buyuruyor. Yatağında da ölenlerden nice şehitler vardır buyuruyor. Şehitler hakkında dedim size kırk küsur rivayet var. Bunları da e, bir risalede derlemek istiyorum. Neyse Allah sana hangi şehitliği murad eder sipariş vermeye lüzum yok. Ama bu adam bu namazı kılar da Ya Rabbi şehit olmak istiyorum derse mutlaka şehitlik verecek Allah. Mutlaka. Yatağında da ölsen şehit. Mühim değil. Şehitlik verecek. Hani bunu okuduğun zaman hemen şehit oluyorsun, ölüyorsun demedik ha.
Ecelin gelince şehit oluyorsun. Ne anlamaçlık adamsınız ya. Yine diyorlar hoca kaba kaçtı. Ya kaba kaçmadı mübarek adam. Bazıları anlıyor ki şimdi bundan bu namazı kılmayalım. Neden? Şehit oluyor musun hemen diyor. Ya kardeşim şehit meyit olmuyorsun ya. Ecelin gelince efendim niyazi olmuyorsun. Ecelin gelince ölüyorsun ya. Niyazi olmuyorsun. Şehit olarak ölüyorsun. Mevzu bu. İki, ve insel cennete atâ'ü. Hele ki Ramazan'da Allah. Hani yarın kılamadınız, Ramazan'da kılsanız daha iyi. Çünkü Ramazan'da cennet kapıları açık. Ne diyor cennet? Ya Rabbi bana kullarından nasiplerimi gönder. Onun için Ramazan'da cenneti çok isteyin. Cehennemden çok sığının. Ramazan'da dört şeyi çok yapın. Hani çok anlatırım onu. Ramazan'da artık ağzımıza efendim devamlı gelmeli. Kendiliğinden gelmeli Ramazan'da bu dört haslet. Onu önümüzdeki dergide yarın çıkıyor. Dergide onu yazdım. O dördünü birleştiriyorum da kolay olsun insanlara. Seyyid Maliki Hazretleri onu tertip yapmıştı dörtlü. O hadis-i şerifte cenneti çok isteyin buyuruyor Ramazan'dan dolayı. Şimdi bu adam bu namazı kılarsa Ramazan şartı yok bunun ama. Cuma'dan evvel olması şartı var. Cuma namazından evvel olma şartı. O kadar, başka bir şey yok. Oruçlu olma şartı yok. Bir, bir Fatiha, bir İhlas. On rekat. Peşine de yüz kere, onu da biliyorsunuz ne kolay değil mi? Evet, cennet isterse mutlaka ona cenneti verecek. Ve nisâdümnen arade. Cehennemden sığınırsa mutlaka cehennemden muhafaza edecek. Hur-ü ayn ile nikahlanmak isterse mutlaka onun nikahını Allah kıyacak diyor. İşinize gelir mi, gelmez mi, ister misiniz, istemez misiniz? Allah'tan hacetiniz var mı?